Sevgili aday öğrencilerimiz merhaba. Turizm ve Otel İşletmeciliği Programı olarak en büyük iddiamız sizlere %100 iş garantisi sağlıyor olmamız. Öğrencilerimiz bu imkanlardan gerek öğrenimleri sırasında kısmi zamanlı olarak, gerek mezuniyet sonrası tam zamanlı olarak faydalanabilirler. Turizm sektörünün uygulamalı bir alan olması sebebiyle derslerimizin bir kısmı teorik, bir kısmı uygulamalı olarak sektör profesyonelleri tarafından kampüslerimizde ve otellerde verilmektedir. Aynı zamanda her ay bir adet sertifikalı eğitim programı düzenlenmektedir. Dikey geçiş sınavı ile öğrencilerimiz işletme, iktisat, konaklama işletmeciliği öğretmenliği, turizm ve otel işletmeciliği, turist rehberliği programlarına geçiş yapabilirler. Bunun yanı sıra çeşitli burs olanaklarımızla sizleri İstanbul Kültür Üniversitesi'ne bekliyoruz.